Yalnız baştan söyleyeyim, hesaplar benden.
Ya öyle bir şey mümkün değil. Siz benim misafirimsiniz, hesabı ben öderim.
Dünür, benim karımın diyeti yüzünden ha buraya toplandık. Onun için ben ödüyorum hesapları ha.
Böyle bir şey yok. Bak Dünür kusura bakma, bu benim kırmızı çizgim.
E benim de.
Ya bir dakika, bir dakika. Şey yapmayın, tartışmanıza gerek yok. Benim aklıma bir fikir geldi. Süper, bayılacaksınız. Biz geçen gün ajanstaki adamlarla beraber oynadık bu.
O ne demek ya? Ben Taş Fırın erkeğiyim oğlum. O da Karadeniz erkeği. Bizim oyunla oyunla ne işimiz olur? Biz zero muyuz?
Bir şey anlatıyorum Haluk ya. Her şeyi fırt diye giriyorsun ya. Ne olur dinlesen ya. Bir şey mi olur? Yerinden bir şey mi eksilir yani? Şimdi bak, herkes telefonlarını böyle masaya koyuyor, tamam mı? İlk karısı arayan da hesabı ödüyor. Nasıl?
Yani sen.
Nereden biliyorsun abicim? Belki Meltem arayacak seni, sen ödeyeceksin hesabı.
Meltem beni arayacak.
Arayamaz mı? Belki Sultan Hanım arayacak, Rıza Bey ödeyecek.
E, Sultan beni arayacak. Ben dışarıda olacağım. Beni arayıp rivriv edecek.
Allah Allah. Peki tamam. Peki Özlem arayacak, Sertaç Bey ödeyecek hesabı. Olamaz mı yani? Kesin olur, ben size söyleyeyim. Özlem dayanamaz zaten. Ve mutlaka arar. Hesabı da Sertaç Bey öder. Bak buraya yazıyorum, mutlaka rahatsız eder.
Benim karım istediği zaman arayabilir efendim. Ben kendisinin telefonlarından hiç rahatsız olmuyorum. Ama şu anda maç izlediğimizi düşündüğü için arkadaşlarımla arayıp rahatsız edeceğini sanmıyorum. Özlem ince bir kadın.
<laughs> Sen öyle zannet.
Vallahi hesap ödemeyecek biri varsa, yani kesin ödemeyecek biri varsa o da benim galiba. Çünkü İrem beni hayatta aramaz.
Bakar mısın?
Kira havaya atılan bir para demektir.
Ya şimdi eğer isterlerse peşinatı biz de hallederiz.
Evet.
Ama önemli olan onların bir karar vermesi. Yani bence birazcık ev dolaşmaya başlasınlar.
Hmm.
E, belki hani kiralık bir ev bulacaklar, çok içlerine sinecek. Ya da satılık bir eve denk gelecekler, aşık olacaklar.
E muhite karar verdiler mi?
Aynen. Muhit en önemlisi.
Ya bilmiyorum ki yani soramıyorum da.
Hmm.
Ya sonuçta biliyorsun bu konular biraz hassas, bu konudan bir tartışma yaşadılar.
He.
O yüzden hani böyle biz bir şeyler sordukça sanki onların üstüne baskı oluşturacakmışız gibi geliyor. O yüzden böyle bekliyorum. Hani onlar bir şey söylesinler diye. Biraz geride kalmaya çalışıyorum.
Bir emlakçı vardı, Sertaç'ın arkadaşı. Ay adam bize çok yardımcı olmuştu. Elinde böyle e, satılık evler de vardır herhalde. İsterseniz ben ona bir danışayım ya da Emre'ye numarasını vereyim. Arasın çocuk bir konuşsun.
Olur tabii, tabii yani çok isteriz. Tabii sağ olun.
Ay yokmuş bende numarası. Dur Sertaç'ı arar öğrenirim ben şimdi.
Tuna Bey, siz Özlem'i çok yanlış tanımışsınız. Kusura bakmayın ama evliliğiniz de bu yüzden bitmiş efendim.
Aman iyi ki de bitmiş.
Özlem ben arkadaşlarımla dışarıdayken bir kere aramadı bugüne kadar. Bir kere.
<laughs> Güleyim bari. Seni hiç aramadım bugüne kadar. Ben yedim ben de bunu yani.
Aramadı efendim.
Seni sen aramadın. Özlem sırf rahatsız etmek için arar. Özellikle arar. İşi gücü bırakır sırf seni rahatsız etsin diye seni arar. Böyle bir şeydir o yani. Ama Gönül öyle mi? Hayatta, hayatta aramaz bak. Yani net söylüyorum size. Çünkü bizim özel alanlarımız var Haluk. Yani biz özel alanlarımıza asla kimseyi sokmayız. Mesela ben arkadaşlarımla bir yere mi gittim? Ya da Gönül arkadaşlarıyla bir yere mi gittim? Hayatta birbirimizi aramayız. Ya öyleyizdir ya. İlişkimizi onun üzerine kurduk biz Haluk.
Ee, dominant teyzeden mi bahsediyoruz yoksa başka bir kadından mı?
Oo yok artık daha neler. <laughs> Tövbe tövbe. Başka kadın olur mu? Hayatta beni aramaz. Bak buraya yazıyorum. Hesabı kesin ben ödemeyeceğim yani. <laughs>
Demiyorum yani. Benim bildiğim dominant teyze beş dakikada bir böyle zırt pırt arar.
Hayatta aramaz. Hayatta öyle bir şey olmaz. Bak yazıyorum buraya. Hayatta aramaz.
Göreceğiz. Göreceğiz.
Ah, buldum emlakçının numarasını. Ha, gerek kalmadı Sertaç'ı aramama. Ben yollayayım size hemen.
Tamam siz gönderin, ben de Emre'ye gönderirim. O da konuşur.
Tamamdır.
Sağ olun Özlem Hanımcığım.
Ay rica ederim. Ne demek ayol?
Meltemciğim benim de aklıma şöyle bir şey geldi. Tuna'nın bir arkadaşı var ajanstan. İyi de bir çocuktur. İhtiyaçtan evini satıyormuş.
Aa.
Hmm, kelepir yani. Böyle emlakçı memlakçı parası da olmaz arada. Beğenirler mi evi onu bilemiyorum tabii. Bir görmeleri lazım da. Ben Tuna'yı arayıp sorayım mı?
E sen şu fotoğrafları bir iste.
Hı. Tuna'yı arayayım sorayım. Hem böyle kolaylık da olur onlara. Yani bir peşinat verirler. Ondan sonra aydan aya çocuğa öderler. Öyle kredi mredi almak zorunda da kalmazlar. Kredi nedir yani? Öde öde bitmez değil mi?
Aynen.
Doğru, doğru.
Yani isteyeyim dur ben arayayım şimdi.
Fotoğrafları işte de.
Evet, evet sen iste.
Aha yakaladım.
Ne?
Gizli gizli telefonuna bakıyorsun.
Saçmalama canım, hiçbir şey yapıyorum. Ben böyle şey yaptım ben hani. Öyle bir ben aman ondan mı korkacağım? Ah dur bak burada.
Korkma korkma. Gönül arasa da hesaplar benden.
Yok olmaz benim. Bak laf ağızdan bir kere çıkar. Kimin karısı ararsa hesabı o ödeyecek dedim.
Yok yok baksana nasıl morardı. Ben onu rahatlatmak için söylüyorum.
Ah İrem ah ya. Ya keşke hayatımda olsaydın, ilişkimiz devam etseydi. Yani o zaman beni arayabilirdi, en azından beklerdim ki isterdim de aramasını. Vallahi bütün masanın hesabını, bütün masaların hesabını öderdim ben.
Alo, dar gömlek. Bu ne ya? Dik dur oğlum biraz. Neredeyse ınga diye ağlayacaksın.
Ya Haluk abi ya.
Ben İrem'in yerinde olsam ben de seni aramazdım Tolga.
Ne diyorsun sen ya?
Ya sen sussana oğlum. Adamın morali bozuk zaten.
Ne yapayım Haluk Bey, yalan mı söyleyeyim? Kızın arkasından çevirmediği dolap kalmamış. Annesine yalan söylerken de İrem'e yakalanmış. Yalan söylersen böyle olur işte. Söylediğin yalanlar ayaklarına dolanır.
Ya Haluk abi iznin var mı? Ben bunu döverim ha.
Ya sen ona takma.
<laughs> Yalnız bir şey söyleyeceğim. Eğer Meltem seni ararsa çok gülerim yalnız Haluk, söyleyeyim yani. <laughs>
Meltem beni arayacak ha? <laughs> Böyle bir şey mümkün değil. Oğlum sen benim kaç yıllık arkadaşımsın. Sen hiç böyle bir şey gördün mü ha? Meltem'in beni aradığını gördün mü ha? Ha? Göremezsin, mümkün değil öyle bir şey.
Aa Meltem, Tuna'yı aramadan bir bakayım dedim. Çocuk paylaşmış sosyal medyadan diye. Paylaşmış resimlerini.
Aa, Bakayım.
Bak. Bak.
Hmm, Sultan.
Bakayım.
Hı? Hı?
Oo.
Hı?
Mutfağı çok geniş. Ya en önemlisi odur da.
Hı.
Dünürcüğüm, ha bu pırasanın içine ne koydun ya? Emineciğim bir tabak daha alabilirim.
<laughs> Ben çok az portakal suyu koymuştum.
Hu, portakal suyu çok iyi fikir.
Hı.
Yapacağım annesini.
İnşallah ne güzel üçüncü tabağını yiyor Sultan Hanım.
Ay, e, Sultan Hanım, yani tamam sebze yemeği ama öyle tabak tabak da yememek lazım. Diyetteyiz malum.
Kız elini niye korkak alıştırıyorsun? Bana bir tane diyet listesi yetmiyor. En az iki üç tane diyete uymam gerekiyor.
Ee, Gönülcüğüm. Heh.
Ben bu soruyu anlamadım.
Bakayım hangi soru? Hı, anladın mı?
Anlamadım. Anne babamı arayalım mı? Belki anlatabilir.
Nasıl yani? Ben anlatamıyor muyum?
Yok sen de anlatabiliyorsun ama yani babamdan daha iyi anlat.
<laughs> Tamam peki ama e, baba birazdan gelecek. O zaman sorarız. Şimdi telefonda zaten anlatsa da anlayamazsın.
Ama ben birazdan uyuyacağım. Lütfen anne ara. Yarın sınav erkenden.
Her an her şey olabilir abicim. Senin telefonda çalabilir, bak burada söylüyorum.
Hasbinallah ya. Oğlum Meltem beni aramaz.
Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun ki evden çıkarken sana acayip sinirlendi Meltem. Ben de olacak.
Oğlum kaç yıllık karım. Ben karımı tanımıyor muyum?
Evet.
Aramaz diyorsam aramaz.
Efendim bence Sultan Hanım Rıza Bey'i arayacak. Bugün hesaplar Rıza Bey'den.
Oo, hiç gocunmam. Aksine memnun olurum. Ama benim karı beni arayacak. Hiç sanmayırım. Çekinir bir kere, çekinir.
Alo karıcığım. Verdim siparişi, merak etme. Hemen geleceğim.
Şimdi anladın mı?
Şimdi anladım anneciğim. Altı deste beş düzine alıyor.
Evet, bravo sana. Hadi o zaman yatağa.
<laughs> Hadi iyi geceler fıstık.
Hadi iyi geceler. Koş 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 koş.
İyi geceler.
İyi geceler.
Pijamalarını giyiyorsun, dişlerini fırçalıyorsun.
Hu, aklıma ne geldi?
Ne geldi?
Biz Karadenizliyiz. Bizde müteahhitten bol ne var? Rıza'yı arayayım da. Uzaktan bir akrabası vardı. Onlar testi testi ev yapay, düzüne düzüne. Fikir verir de uşaklara. Bir arayayım da sorayım onu.
O iyi fikir.
Rıza Bey.
Ana! İrem! Haluk abi İrem arıyor.
Ha?
Allah! Bütün hesaplar benden bu akşam. <laughs> Ben ödüyorum.
Açsana.
Açayım mı? Açayım. Alo? İrem?
Tolga, sana tek bir şey soracağım ve bana doğruyu söyleyeceksin.
Tamam tamam hayatım sor.
İrem'den ayrılacağım diye kime söyledin? Telefonda konuştuğun kimdi?
Sultan Hanım, Rıza Bey'i aramamakla iyi yaptınız.
Diyorsun.
E diyorum çünkü yani şimdi çocuklarla konuşmadan böyle biz bir şeylere kalkışmayalım. Onlar önce bir kararlarını versinler, bize bildirsinler. Ondan sonra ya ben şimdilik Özlem Hanım'la Gönül'ün söylediklerini de önermeyeceğim zaten onlara.
İyi peki sen bilirsin.
Hı. Hadi, hadi.
Oldu.
İyi akşamlar canım.
İyi akşamlar komşum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Görüşmek üzere.
Ha bu aynaya bayılırım.
<laughs> Biliyorum.
İyi akşamlar. Geç Emineciğim.
Hadi canım, iyi akşamlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oy.